Hepinize pazar gününden günaydın. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hava çok güzel bugün. Dün kapalıydı burada, hatta yağmur yağmıştı ama bugün çok güzel bir güneş açtı. Zonguldak'ta bilindik şeyler biliyorsunuz. Duru Hanım'ın karnı acıkmış, saat on bire geliyor. Ben erken yaptım kahvaltımı, suyumu da hazırladım. Elif için gün başladı. Şöyle güzel deniz manzaralı bir selam vereyim dedim. Buraya bakınca içim açılıyor çünkü sizler de seviyorsunuz, alıştınız artık. Şimdi mutfağa gidiyorum. Ee, benim haricimdeki herkes aç şu anda. <laughs> O yüzden onlara kahvaltı hazırlamam lazım. Çayı demlemiştim. Henüz oturmamış. Neyse, hazırlayana kadar oturur herhalde. Çayın altını yaktım. Hemen onlara şöyle bir sucuk kızartayım. Üstüne de kaşar bırakacağım. Kahvaltıları hazırladım masalarına. Ben de çay içerim herhalde onlarla birlikte. Tereyağlı, kaşarlı, vallahi mis gibi oldu. Tam böyle ekmek banmalık. <laughs> Tam istedikleri gibi. Ben de çayımı alıyorum. İçeride Türk sineması açık arkadaşlar. <laughs> Ayşecik, Ömercik var bugün. Ben eski Türk sinemalarını çok severim. Duru'yla ona baktık biraz böyle biz erken kalktığımız için. Şimdi çay keyfi. Birazcık çay içelim. Ya bu ikili çok efsane değil mi Ayşecik'le Ömercik? Hiç unutmuyorum bunları. Şu filmi belki kaç yani kaç kere, yüz kere izlemişizdir. O babası aslında doktor. Zamanında bunu hırsızların yanına vermiş. Ay çok karışık, neyse. <laughs> Aşkım sen kahvaltıdan yeni kalkmadın mı? Coco Pops istiyor benden. Yeni yemek yemedin mi Duru? Bak bana. <laughs> Saçlarını yerim senin. Bana bakar mısın? Konuşmuyor muyuz? Bak bak bak, istediği olmayınca şekilden şekile giriyor. Görüyorsunuz değil mi? Yeni kahvaltı yaptılar. Coco Pops istiyor şimdi. Tamam yapayım yapayım tamam. Yiyecek misin ama ziyan etmek yok. Ama günaydın demeyecek misin ablalara? Duru. Böyle küsersen olmaz ki. Tamam yapıyorum. Duru yapıyorum. Yapıyorum Duru. <laughs> Mutfağı topladım arkadaşlar. Benim ara öğün saatim geldi. Hemen bir Türk kahvesi yaptım kendime.
Bakın mis gibi görünüyor Allah'ım. Hava da güzel ya, içmesi burada çok keyifli oluyor. Şu tırnaklarımı falan çıkaracağım burada otururken. Sürekli bulaşık yıkadığım için benim oje neyimi Allah aşkına vallahi var ya. Her neyse sileceğiz. Şöyle hurmaların içine fıstık ezmesi sürdüm biraz. Şeker ilavesiz doğal fıstık ezmesi arkadaşlar. Ara öğünlerde tüketilir yani. Saati bir buçuk yaptık.
Bilmiyorum ben tam dedi.
Günlük işlerimizi hallettik. Sadece makine kurmadık bugün.
Geç kaldım neyse.
O da içimizden <laughs> gelmedi. Aslında dün yapmıştık yani. Bugün de kurmadık, bilmiyorum. Görüyorsunuz halimizi. Sıkılıyoruz, evdeyiz, yasak var. Ee, bu arada yine benim market işim var. Olmazsa olmazımız. Eksikler bitmiyor arkadaşlar. Gerçekten yetiştiremiyorum yani. Tüketim fazlalaştı ciddi anlamda.
Almadım ama.
Hepimiz de öyledir diye düşünüyorum. Yani bakıyorum pişirecek bir taze fasulyem var dolapta. Ee, onu da dünden önce mi almıştım? Öyle bir şeydi. Taze fasulyeyi yapacağım. Ya onun dışında yumurtam eksilmiş. Çayımız dibinde. Yine bana Paşalar Market yolu göründü. O yüzden markete gideyim, geleyim. Ondan sonra beraber yemeğimizi yapalım. Marketten geldim arkadaşlar. Son anda Rıza'yı aradım. Dedim beni iki dakika gelip alır mısın? E, poşetlerle dedim gelemeyeceğim. Bu kadar tahmin etmiyordum ama insan gördükçe de eksiklerini hatırlıyor. O beni hemen geldi aldı. Şimdi aldıklarımı sizlerle paylaşayım. Erik çok güzeldi arkadaşlar. İlk kez alıyorum bu, bu arada bu sene. Ee, daha önce hani almamıştım. Ne kadarmış hatta hemen söyleyeyim size. on üç lira tutmuş. Kilosu on beş doksanmış ama iri iri çok güzel. Elma aldım. Duru Hanım'ın vazgeçilmezi bu sarı elmalar. Ben de çok seviyorum. İkimiz diyoruz <laughs> yani, bizden başka kimse yemiyor. Şöyle bezler vardı. E, Koroplast'ın bunlardan aldım renkli. Sanırım içinde beş renk mi var? dört renk mi? Renk renk mutfak bezi. Kaç tane varmış? beş adet varmış. Maydanozum yoktu. Maydanoz aldım. Şöyle büyük boy yumurta aldım. En çok yumurta gidiyor bizim evde. Hepimiz de çok seviyoruz. Makarna, e, boncuk makarnayı çok seviyorlar. Onlara yapacağım bugün. Efendim anneciğim? Meyve suyu vereceğim anneciğim. Arpa şehriyem bitmişti. Epeydir şöyle tahin helvası almadım. Bunu Rıza çayla birlikte çok seviyor kahvaltılarda. Ben de almadığımı fark ettim. Ona böyle küçüklerinden aldım. Sütaş'ın beyaz peyniri var. Daha sonra muz aldım. Muzlar pahalı bu sene biliyorsunuz. Ne kadar tutmuş bakın. beş tane muz. Kilosu on dokuz, on dokuz doksanmış. beş tane mi dört tane mi yalan olmasın. Muzlar pahalı ama işte çocuklar seviyor. Daha sonra e, biber aldım. Patatesim bitmişti. Onun kilosu ne kadarmış? üç yirmi beşmiş patates. Bunlar güzel oluyor. Soğan. Soğanın kilosu kaçmış acaba bakalım.
Bir buçukta soğanın kilosu. Uno'nun bu ekmeklerinden aldım, çavdarlı. Pembe domates aldım. Menemen falan yaparım, yemeklere katarım diye. Aslında domates soslarım daha bitmedi ama çok güzel görünüyordu. Bu da kilosu arkadaşlar altı doksanmış. Bir tane Lipton Doğu Karadeniz aldım. Her zamanki gibi Kebir'in yoğurdu. Aynı bu ev yoğurdu tadında oluyor. Ben ev yoğurdu mayalayamıyorum arkadaşlar. Her zaman çünkü sütçü bulamıyorum artık. Pandemiden dolayı da artık mahallelere çok az geliyorlar. Geçen bir arkadaş yazmış hani yoğurt mayalasan diye ama hem zaten tutturamıyorum. Sütler uzuyor, bir şeyler oluyor. O yüzden Kebir'inkini çok seviyorum. İki tane süt var. Kızlara meyve suyu aldım. Aldıklarım böyle iki yüz otuz lira tuttu arkadaşlar. Hemen şimdi yerleştireceğim. Ondan sonra zaten yemek yapmam lazım. İşlerimiz var yine. Böyle bir pazar günü yine alışverişle geçti <laughs> görüyorsunuz. Taze fasulyemi de pişirdim. Saat dörde geldi arkadaşlar. Hiç salça koymadım. Sadece o pembe domateslerden bir tane büyük doğradım. Bir de domates sosundan koydum. Şöyle bakın, salçasız. Çok güzel görünüyor. Şimdi bir tek e, çorbam kaldı. Çorbamı da yapacağım. Bugünkü yemek işimiz tamamdır. Çorbanın da altını kapattım. Kayınvalidemlere gidiyorum arkadaşlar. Rıza kızlarla birlikte oraya geçti az önce. Sen de dedi yemek işini halledince gelirsin. Biraz akşama kadar otururuz balkonda dedi. Ben de tamam dedim. Şimdi oraya gidiyorum. Bakalım, acayip güneş var. Yaktı sırtımı. Hava çok güzel. Kesin çay yapmışlardır. Balkonda bir çay içeyim. Ondan sonra zaten altı gibi geliriz. Birazcık oturalım bakalım. Başka türlü vakit de geçmiyor. Bizimkiler balkonda bakın. Duru Hanım nerede? Orada.
Ne yapıyorsunuz burada? Ses, sesiniz yola geliyor, yola.
Söylüyor.
Birbirinizi seviyorsunuz.
Evet.
<laughs> Çay içtiniz mi?
İçtik.
Börek yedin mi?
Yedik.
Duru yemedi.
Duru yemedi mi?
Yedi. Yedi.
Yemedin.
Evet.
Neyse.
Ben sağ içti.
Çoy içtin.
Çay da içmedi, yalan.
İçmedin mi?
İçmedi, sadece telefona bak.
E karnın aç mı şimdi senin?
Ee, hayır.
Buna, sana bugün yemek yok Duru.
Ben de sana şuştu da.
Biz az önce eve geldik arkadaşlar. Benimkiler yemeklerini yedi. En sona ben kaldım. Onların kalkmasını bekledim sofradan. Hatta Duru tabağını aldı, içeri gitti tekrar. Az bir tabağında yemek var, onu bitiriyor. Şimdi sizlere tabağımı göstereyim dedim. Taze fasulye çok lezzetli olmuş. Salça koymadım ya, sırf domates tadı geliyor. Dünden biraz haşlanmış tavuğum vardı. Onu böyle tavada döndürdüm kendi yağında. Baharatladım. Yarım da böyle ekmeğim var arkadaşlar. Tam yerken aklıma geldi. Bazen soruyorlar çünkü akşamları falan kaçta yiyorsun, ne yiyorsun diye. Aklıma gelmişken çekeyim dedim. Saat şu anda altı buçuğu geçti. Bu benim akşam öğünüm. O zaman bana afiyet olsun bakalım. Saat on buçuğu geçti. Yeni gelebildim arkadaşlar. Akşam yemeğimizi yedikten sonra Adidas'ta beraber çalıştığım arkadaşım yazdı bana. Buradaki parka gelmiş. Normalde bir alt sokağımda oturuyor ama pandemiden dolayı bir türlü bir araya gelemedik. Hem bir de o çok yoğun çalışıyor. Çalıştığı için de görüşemedik. Parka oğlunu getirmiş. Ee, ondan sonra kahve içmeye karar verdik. Aslında parkta içe-, içecektik ama konuşamadım da parkta içecektik. Ondan sonra ben onu eve davet ettim. Gel dedim, çocukları biraz oynat. Ondan sonra gel ben de içelim dedim. Ee, yaklaşık bir iki üç saat oturduk. Çok iyi geldi. Önce Nescafe içtik. Ondan sonra Türk kahvesi yaptım. Bayağı sohbet, muhabbet, konuşacak o kadar çok şey birikmiş ki saat nasıl geçti anlamadık. Gittiğimde saat dokuz buçuk falandı. Sonra hemen Duru'yu uyuttum. Bulaşıkları makineye koydum. Ondan sonra şimdi geldim, uzanacağım biraz burada. Hafif şöyle şuralarımda bir ağrı var nedense. Biraz burada uzanayım, geçer yani, yoğun değil. Öyle yani bir günü daha böyle bitirdik ama arkadaşımı görmek çok iyi geldi. Gerçekten böyle artık birileriyle bir araya gelmeyi unutmuşuz yani. Ee, çay bile demleseymişiz olurmuş, o derece içermişiz. Bir demlik çay içermişiz ama biz genelde onunla kahveciyiz. E, tam bir seneden fazla Adidas'ta beraber mesai arkadaşlığı yaptık. Çok da severim. Böyle yani arkadaşlar, e, az az böyle biraz insan yüzü gördükçe keyfim, modum yerine geliyor gerçekten. Onun dışında market ev, market ev dolaşıp duruyoruz. Neyse, yoğurt kürümü yaptım. Onu yedim şimdi. Hafif böyle bir açlık gelmişti. Hemen o tarçın, zencefil, zerdeçal. Hemen şöyle üç kaşık yoğurda koyuyorum, birer çay kaşığı. Seher Akgül'ün tarifi. Geçen yine bir arkadaş sormuş. Hatta şimdi az önce yorumlarda yine gördüm.
E, metabolizma hızlandırıyor. Yatmadan iki saat önce haftada üç dört gün uygulayabilirsiniz onu. E, bağırsakları da güzel çalıştırıyor. Bir de faydalı baharatlar onlar, biliyorsunuz zaten. O yüzden ben onu haftada üç dört kere e, dokuz on arası yiyorum. Hem tok tutuyor hem de alıştım tadına, beni, beni etkilemiyor yani. Onu yedim. Peşine bir bardak daha su içtim ve günü kapatıyorum. Yarın tartı günüm. Tam bir haftayı geride bırakıyoruz. Merak eden arkadaşlar için yarın inşallah paylaşırım sizlerle. Bir haftada kaç gram gitmiş, kaç kilo veyahut da tabii beş kilo falan gitmemiştir. O yüksek kilolar için geçerli de. Benden ne kadar gitti artık yarın bakacağız. Neyse burada vedalaşalım. Yarın kısmetse görüşürüz. Hepinize keyifli haftalar diliyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.